Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle katil kim oynayacağız arkadaşlar. Artı 15 like'da arkadaşlar başka bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, hemen yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. 40 saniye. Arkadaşlar katil kim çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bu serverin IP adresi de sağ alt, sağ üst, sağ ortada arkadaşlar, sağ ortada, sağ tarafta gördüğünüz gibi sağ ortada, yani sağ ortada. Evet. Oradan da buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, başlıyor. İnşallah katil olurum. Sen bir masumsun. Neyse. Katil kim acaba? Bak aşağıdan gelecek eminim. Aa, gördüm gördüm, herhalde oydu. Şuradan saklanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada saklanalım. Yoksa yani. Saklansak mı ya? Saklanak saklanak. Bakalım görünüyor mu? İşte. Tup, tup. Evet, 9 masum kaldı. Şşş, gitme gitme, gel gel. Yanıma saklan, yanıma. Gel yanıma saklan, gel. Enayi ya. Gidiyor, ondan sonra ölüyor. Aa, orada katil orada. Evet arkadaşlar, katil öldü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, katil öldü. Biz de aşağıya atladık arkadaşlar. Hemen şuraya GG yazalım yani. Bak hemen yazıyorlar, hemen hemen. Sağlık. Şu yazmış hemen. Yo, herkes yazmış. Tamam, GG. İnşallah katil olurum. İlk defa bu yerde katil olmak istiyorum. Tamamdır. Buradan buraya atlayabilir. Atladık ama çok sis var yani gördüğünüz gibi. Ay anasını kız. Buçuk gel buraya.
Yürü, seni peşleyemeyeceğim. Evet, bu oyun başlıyor arkadaşlar. Aha, katil benim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oley. İlk defa bu yerde katilim arkadaşlar. Hemen şöyle. Gelin buraya gençler. Evet arkadaşlar, bunu öldürdük. Devam edelim. Sakin. Lan lan lan. Ya abi ya, adamlar görmedi zannettim arkadaşlar ya. Helal diyelim. Neyse ya, keşke. İnşallah bir daha katil oluruz da. Arkadaşlar bu son el olsun arkadaşlar. Son elimiz olsun. Atalım bitsin şunu da. Evet hadi. İnşallah dedektif falan oluruz da. Ben bir masumum. Evet. Buraya bir kez gittik. Bir daha gitmek. Altlarda oluyor aslında da. Gitsem gitmesem. Kaçıyorlar. Süreyi takip mi etsek yoksa?
Neyse şuradaki merdivenden. Lan lan lan, bizi kesecekler, kesecekler. Korkuyorum ha katil. Kim olabilir? Bir tane okumuz olsun da şuradan. Evet, evet, hadi be. Neyse devam edelim. Evet, şöyle devam devam şöyle. Şunu da aldık mı bizim de okumuz oluyor. Yay ve okumuz daha doğrusu arkadaşlar. Evet, şuradan alalım, yine toplayalım. Bir dakika, bir dakika. Aa! Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.